Müsaadenizle program içeriğini paylaşmak isterim. Az sonra saygı duruşu İstiklal Marşı ile birlikteliğimiz başlayacak. Ardından selamlama konuşmalarıyla birlikteliğimizi yürüteceğiz. Ve terminalimizin bu oluşturduğumuz balkonunda bir anı fotoğrafı alacağız. Sonra ziyaretle birlikteliğimizi tamamlayacağız inşallah. Şimdi Bismillah diyelim ve tanıtım törenimizin yolculuğuna başlayalım. Bireyi olmaktan, vatandaşı olmaktan, üzerinde yaşamaktan onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz bu eşsiz vatanı, bu eşsiz coğrafyayı bizlere armağan eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizin manevi ruhları huzurunda sizleri saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı güçlü bir şekilde okumaya davet ediyoruz. Saygı duruşu için lütfen dikkat.
İsmail, biraz geri gelir misin?
Teşekkür ediyoruz. Saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Sayın Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, şu anda Dereköy Mahallesi'nde bulunuyoruz. 2000 metrekarelik kapalı bir inşaat alanımızın var olduğunu ifade etmek isterim. 9250 metrekarelik bir saha terminalinin içerisinde bulunuyoruz şu anda. 12 araçlık şehirler arası otobüs peronu ve 15 araçlık kırsal terminal araç park noktası hemen bulunduğumuz noktanın diğer bölümünde yer alıyor. Ziyaret edeceğiz ve şu anda misafir otoparkında bizler bulunuyoruz. Ziyaretçilerimiz için de sosyal donatıların da yer aldığını ifade etmek isterim ki az sonra ziyaret edeceğiz. Değerli katılımlarınız için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamım efendim, hoş geldiniz bir kez daha. Teşekkür ediyoruz. Salı günü de Gölcük'te Gerçekleştirdiğimiz çekek hizmetimizin tanıtım töreninde bir aradaydık. Bir kez daha saygıyla selamlıyoruz. Şimdi selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık'ı ağırlayacağız. Lütfen buyurunuz efendim. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, kıymetli Karamürselli hemşehrilerim, ilçemiz için önemli bir projenin açılışında hep beraber bu alanda bir arada bulunmaktayız. Hepinize saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Karamürsel 60 bin nüfusuyla belki bu bölgedeki büyük illerin ve büyük ilçelerin arasında küçük kalmış gibi görünebiliyor ama 60 bin bir nüfuslu ilçeyi Anadolu'da herhangi bir yere taşımış olsanız il yapmaya çalışıyorlar. Ortalama Anadolu'daki nüfuslar genelde 20-25 bin civarındadır. Aslında Karamürsel küçük bir ilçe değildir. Ama dediğim gibi metropol illerin ve büyük ilçelerin arasında kaldığı için küçük gibi görülüyor. Haliyle dokusuyla, karakteriyle kendini korumuş ve kaliteli bir şekilde büyümesini devam ettiren ilçemizin ihtiyaçları ve gereksinimleri de farklılaşıyor. İşte bu terminal alanı da bu gereksinimlerin, bu ihtiyaçların bir karşılığı olarak bugün Büyükşehir Belediye'miz tarafından Karamürsel halkımızın hizmetine sunuluyor. Önemli bir yatırım. Terminal binaları bizim gençliğimizde Harem Otogarı özellikle televizyon programlarında, filmlere konu olmuş yerlerdir. Önemli mekanlardır aslında. Anıların biriktiği, insanların buluştuğu ve aynı zamanda buraya ilk kez gelmiş olanların bir vitrini olacak olan bir kapıdır terminal binaları. Önemli yatırımlardır. Ben bu binanın, bu terminal alanının ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu hizmetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ama yetmez diyoruz tabii Sayın Başkanım. Özellikle de bir Karamürselli bir abimiz olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızdan tabii beklentimiz de yüksek. Karamürsel'imizde inşallah çok daha fazla yatırım da bekliyoruz. Bu düşüncelerle emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bu binanın yapımında emek vermiş mühendislerimiz, mimarlarımız, herkese çok teşekkür ediyorum. İlçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık'a kıymetli katılımları ve hizmetleri için teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor kıymetli misafirlerimiz. Bu önemli hizmeti ilimize ve ilçemize kazandıran Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ı şimdi ağırlayacağız. Sayın Başkanım lütfen buyurunuz.
Evet, çok kıymetli kaymakamımız, değerli belediye başkanım, ilçe başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, saygıdeğer hanımefendiler, şehrimizin çok kıymetli yöneticileri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün tabii Karamürsel'imiz için çok önemli bir hizmeti daha devreye almak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ahmet Başkan'ın bıraktığı yerden devam edersek yetmez ama evet dedi yanıma oturduğunda. Evet, yetmez. Çok daha güzelleri Karamürsel'e yakışır ve Allah'ın izniyle biz bunları yapmaya devam ederiz. Çünkü biz hizmet için varız. Hem şehrimize hem ülkemize hizmet etmek üzere var gücümüzle çalışıyoruz. Geçen gün Kaymakam Bey'le Karamürsel'de, Değirmendere'de bir çekek yeri yapılmıştı. O hizmetin töreninde bir aradaydık. Orada da uzunca bir şekilde hizmet anlayışımızın nasıl olduğunu, vatandaşla ilişkiye nasıl baktığımızı bir kez daha ifade etmiştik. Burada da bu konunun altını çizmek istiyorum. Çünkü son dönemde kafalar biraz bu konularda karışık. Bazı şeyleri yerli yerine oturtmak gerektiğini düşünüyorum. Her şeyden önce asıl olan, bir başka kelimeyle asil olan halk, tali olan, vekil olan, temsilci olan, onun seçtiği belediye başkanları, vekiller, muhtarlar, seçimle gelen diğer yapılar ya da seçilmişlerin aldığı kararlar doğrultusunda atanmış olan diğer kamu görevlileri. Aslında hepsi vatandaşın var olması sebebiyle var. Vatandaş var diye varız hepimiz. Okulda öğrenci olmasa öğretmen lazım değil. Camide cemaat olmasa, cemevinde cemaat olmasa ne dede lazım ne imam. İnsanlara onların çöpünü temizleyecek insanlar lazım olmasa belediye de lazım değil. Yol yapacak, köprü yapacak, park bahçe yapacak, İtfaiye hizmetini verecek yapılar da lazım değil. Terminal yapmak niçin lazım? Bizim işte ortak yaşam alanlarımız var. Mesela kendi bahçemiz olduğunda bakıyoruz ama ortak bahçe olduğunda kimse oraya bakmıyor. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Buralar mezbelelik olmasın, ortak işler olsun. Ortak bir güvenlik görevi yerine getirilsin, eğitim olsun, sağlık olsun diyoruz. Bunun için devlet teşkilatını kuruyoruz. Onun taşra teşkilatını kuruyoruz ve bu yolla halka hizmet etmek için gayret ediyoruz. Bazı görevleri de devletimizin dizaynında yerel yönetimlere bırakmışız. Yerel yönetimler bazı görevleri yapıyor ama devletin merkezde topladığı bazı görevleri de taşrada valiler ve kaymakamlar eliyle yürütüyor. Mesela Emniyet, Jandarma Teşkilatı Kaymakam Bey ve Vali Bey aracılığıyla bu şehrin huzuruna katkı sağlıyor. Bize de belediyeler şunları şunları yapar demişler. Biz de onları yapıyoruz. Ama varlık sebebimizi bir kez daha ifade ediyorum. Bu halkın mutlu edilmesi, onlara hizmet yapılması. Hizmet yapılırken de herkes yerli yerinde işini yapmaya devam edecek. Atanmış, atandığı görevle ilgili halktan beklenen görevleri yerine getirirken seçilmiş de aynı şekilde yapacak. Bir seçilmişin de öbür seçilmişe üstünlüğü yok. Herkes seçilmiş. Seçilmişler de birbirine saygı gösterecekler. Bakın mesela biz Ahmet Başkan'la farklı partilerden seçildik. Karamürsel halkı belediyesini, Karamürsel Belediyesi'ni Ahmet Başkan'ın partisine, Ahmet Başkan'a vermeyi uygun buldu. Büyükşehir Belediyesi'ni bize vermeye karar verdi. Biz buradaki tabloyu doğru okuyacağız. Neden Büyükşehir'de bizi seçmeye karar verdi de Karamürsel'de öbür türlü oldu? Hata yaptıysak düzelteceğiz. Bir dahaki seçimde Ahmet Başkan'ı değiştireceğiz. <laughs> Ya da yanlış yaptığımız için vatandaş bizi beğenmeyecek, o bizi değiştirecek. Bütün bunları olgunlukla karşılayacağız. Çünkü asıl olan kim? Halk. Saygı duyulması gereken, adeta bir garson gibi hizmet edilmesi gereken, müşteri veli nimetimizdir diye bakılıp saygıyla, hürmetle, ihtiramla hizmet edilmesi gereken halk.
Halkın çokça yaşadığı yerlerde biz de bir hizmet sıralaması yaparak en önceki işler, daha sonraki işler bir sıralama yaparak o sıralama doğrultusunda hizmetlerimize devam ediyoruz. Bu terminal meselesi hakikaten uzun bir geçmişe gidiyor. Ben zannediyorum Büyükşehir'de Genel Sekreter Yardımcısıydım. Yani atanmış olarak çalışıyordum. Burayla ilgili o zamanın Karamürsel Belediye Başkanı İsmail Bey, Dereköy tarafında bir yer var. Orada kamulaştırmalar yapalım, ona başlayalım. Zaman içinde de merkezdeki o sıkışıklığı ortadan kaldıralım, terminali şehrin dışına alalım demişti. Hakikaten de şehirlerin hayatından bu bilinir. Mesela Kocaeli'nin merkezi kastediyorum, terminali şu anki Merkez Bankası'nın olduğu yerdeydi. Yaşı müsait olanlar 50 üstü bunu hatırlar. Hatta 50 üstü bile 55 üstü diyelim. Onlar hatırlar, 50 biraz hatırlamayabilir. Oradan şu anki yerine alındı ve aslında şu anki yerinde de artık şehrin içinde kaldı. Biz de yavaş yavaş mesela acaba biraz daha şehrin çeperine bir yere nereye alırız? Bağlantı yollarına bakıyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu nereden geçiyor? Mevcut otoyol nereden geçiyor? Güneyden gelecek olan otoyolun bağlantı noktası nerede olacak? Bütün onları tasarlayarak şehrin dışında, çünkü şehirler arası giden trafiği şehrin içine sokmadan, onun şehre yük getirmesine sebep olmadan bu terminal yapılarını yapmak gerekiyor. Şehirler arası terminaller böyle. İlçelerde de yine transit trafiğin yapıldığı terminal, ilçe terminalleri de yapılması gerekiyor. Bunu da bir sıra dahilinde yer buldukça, uygun koşullar sağlandıkça yapıyoruz. Ama buranın hikayesi öyle hatırlıyorum ki bir 15 yıllık hikaye. Çok uzun zaman önce kamulaştırmalarına başlandı. O kamulaştırmalarla uğraşıldı, imar kararları alındı. En sonunda da yapımına başlandı. Yapımında maalesef o günkü koşullar nedeniyle müteahhitin yaşadığı sorunlardan dolayı gecikmeler de oldu. Ama sonunda güzel oldu. Ben bu binayı gerçekten beğendim. Aynısını Gölcük'te yaptık. Gölcük'te hatta onun yapıldığı yerde yine aynı hikaye var. Orada da terminal şehrin çok içinde kalıyor. Biraz daha dışına alınması lazım. Alınabilecek seçenekleri masaya yatırdığımızda Orada bir mezbahımız vardı. Mezbahanın da oradan kalkması gerekiyordu. Yine bizim dönemimizde yapılmış olan mezbahayı kaldırma gibi radikal bir karar aldık. Çünkü Gölcük için doğru olan karar oydu. Başka bir noktaya mezbahayı yapmak, o bölgeye terminali taşımak, Gölcük'ün şehirler arası trafik yükünden kısmen de olsa kurtulmasına ama Gölcük özelinde hali hazırdaki terminalin bulunduğu yerde başka bir projenin hayata geçirilmesine anlam katacaktı. Onu da orada hayata geçirecek şekilde hareket etmeye başladık. Bütün bunların sonunda vatandaş bize bir not veriyor. Geçen Değirmendere'de de söyledim. Biz vatandaştan teşekkür beklemiyoruz. Niye böyle söylüyorum? Çünkü biz bu görevlere talip olduk. Dedik ki bizi belediye başkanı seçin. Biz size güzel hizmet edeceğiz. Sonunda da sizler mutlu olacaksınız. Bu görevi biz talep ettiğimize göre bizim ne yapmamız gerekiyor? O görevin gereğini yerine getirmemiz gerekiyor. Bu görevi gereğini yerine getir diye bize görev verenler bir de bize üstüne teşekkür edecek değiller. Biz sadece ne istemeliyiz, nasıl bakmalıyız seçilmişler olarak? Şöyle bakmalıyız. Biz hizmetkarı olduğumuz halkın Allah razı olsun demesine, bize helallik vermesine talip olabiliriz ancak. Teşekkür beklenmez. Lütfetmiş gibi davranmak beklenmez. Çünkü asıl olan halk. Yapmamız gereken hizmeti yapıyoruz. Karşılığında da haklarını helal etmelerini bekliyoruz. Çünkü onca işin arasında insan gözden bir şeyi kaçırabilir, yanlış bir şey yapabilir. Evet, aldığımız kararlarda seçilmiş yapılarla, mesela belediye başkanlıklarıyla, muhtarlıklarla temas kuruyoruz. Atanmış yapılara soruyoruz. Mesela kaymakamımıza diyoruz ki burada şu mu doğru, şu mu doğru? Emniyete yeni bina lazım, jandarmaya yeni bina lazım. Nereye yapalım? Oturuyoruz, toplantı yapıyoruz. Terminali oradan kaldırdık, orası boşaldı. Oraya ne yapılacak? Belediye başkanımıza soruyoruz, ilçe başkanımıza soruyoruz. O bölgedeki sivil toplum kuruluşlarına soruyoruz ve bunun sonunda bir kanaat oluşuyor. O kanaatte de inşallah istişare ettiğimiz için isabet sağlıyoruz. Zaman zaman hata yaptığımız olmuyor mu? Oluyor ama onu da vatandaşımız eğer o hata kasten yapılmamışsa Tolere ediyor. Kadir şinas bir milletimiz var. O da karşılığını görüyor. İnşallah bu hizmetle Karamürsel'i mutlu ederiz. Bir tartışma var. Şehirler arası taşımacılık yapanlar, onlarla gelenler şehrin içinde inmeye alışıktı bu şehirde. Özellikle terminalin olduğu kısımda iniyorlardı ama onun dışındaki yerlerde de indi bindi oluyordu. Dolayısıyla bu bir konfor sağlıyor. Şimdi hizmeti yok deniyor ama ben sayılara baktım. Daire başkanımız da burada. Toplam kaç sefer yapılıyor? Kaç? 269 sefer yapılıyor. Saat aralığı 6.30'dan gece 11.30'a kadar. Ben de o gelen eleştirileri özellikle ilçe başkanımızdan, belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan bize iletilen hususlar oldu. Burada bir rahatsızlık var diye meclis üyelerimiz söylediler. Orada bir gözden geçirelim istiyoruz. Ama iki ana noktayı da gözden kaçırmayalım istiyoruz. Ya burası şehirler arası terminalse insanlar terminale giderler, oradan diğer noktalara giderler. Eğer biz şehirler arası çalışması gereken bir sistemi şehrin içinde çalıştırmaya başlarsak bu sefer şehirde başka problemler ortaya çıkıyor. Yani D130'un üzerinde indi bindi noktaları, onun trafiğe yarattığı sıkıntılar vesaireyle bu sefer boğuşmak zorunda kalıyoruz. Ama en başa bağlayacağım şimdi. Asıl olan vatandaşın mutluluğuna hizmetse, vatandaş nasıl rahat edecekse, zorluk yaşamayacaksa ona ilişkin bir düzenleme yapmanın talimatını ben arkadaşlarımıza veriyorum. Yani tekrar tekrar bakın, muhtarlarımıza sorun. Meclis üyelerimiz var, kendi zaten şeyin içinden geliyor, taşımacılık sektörünün içinden geliyor. Ahmet Bey var, tecrübeli, orada oturuyor. Onların görüşlerini alın. Vatandaşın hayatını kolaylaştıracak bir çözüm üretmek için oraya bir daha bakın. Burada da ana ilke şudur. Bir vatandaşın durumunu kolaylaştırırken diğerlerinin durumunu kötüleştirmeden onu yapacaksın. Eğer bunu sağlayabiliyorsan, başkalarının durumunu kötüleştirmeden bir vatandaşın durumunu iyi hale getirebiliyorsan, o zaman kuralları biraz esnetmek mümkün. Çünkü kaymakamımız da size bu konuda zaten Emniyet Teşkilatı ile, Jandarma Teşkilatı ile birlikte gerekli inisiyatifi kullanarak yardımcı olacaktır. Normalde şehirler arası terminallerin olduğu yerlerde, o geçişlerde durdurulmak yasal olarak mümkün değil.
O bölgede indi bindi yapılması mümkün değil. Terminale gelmek zorunda. Biz terminalde değil de ara noktada insin dediğimizde bunu UKOME'ye gönderip UKOME'den karar almamız gerekiyor. UKOME'de de işte emniyeti, jandarması vesairesi var. Onlar da diyor ki kanun açık, yapacak bir şey yok diyorlar. Ama onunla ilgili biz yine de bir noktaya kadar mesela seferlerimizin bittiği saatten sonrası için belki düzenlemeler yaparak vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin hayatını kolaylaştıracak düzenlemeler yapalım. Buradan daire başkanımıza konuyu bir kez daha söylemiş olayım. Zaten söylemiştim. Ama ek seferler belli saatlerin dışında uygulanacak diğer tedbirlerle veya trafiği aksatmayacak noktalarda jandarmanın ve emniyetin görüşü alınarak yapılacak tedbirlerle o sıkıntı da ortadan kaldırılabilir diye düşünüyorum. İnşallah bu hizmet Karamürsel için hem şehirler arası taşıma açısından fayda yaratır ama bizim asıl isteklerimizden biri de terminalden boşalttığımız o bölgede yapılacak diğer hizmetler. Ahmet Başkan da yetmez ama evet derken aslında onları kastediyor. Allah'ın izniyle onlar da bir sıra dahilinde olacak. Öncelikle emniyete ve jandarmaya, jandarma çok sıkıştı çünkü o alanda, daracık alanda onlara güzel bir yer bulup tabii adliyenin, hükümet konağının yapılacağı yerler konuları da beraberinde duruyor. Otopark sorununun da bu ilçenin en önemli sorunu olduğunun farkındayız. Onun için de arkadaşlarımız canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Serkan Çamçukurlu, Karamürselli o da, daire başkanımız. O da kendi görev alanında olmamasına rağmen Karamürsel'le ilgili hususlarda özellikle gayret sarf ediyor. Aslında büyükşehir ayağında Serkan'la irtibat sağladığınız zaman, Serkan'ı tanımayan yoksa Serkan bir ayağa kalk. Evet. Serkan'a derdinizi anlatabilirsiniz Karamürsel'le ilgili yapılacak düzenlemeler hususunda. O da Numan Bey'e bağlı. Numan arkada duruyor. Numan böyledir. O hep sahada çizme ayağında ekipten sağ olsun çalışıyorlar. Bizim bu işlerde arkadaşlarımızın emeği unutulur. Arkada büyük bir ekip var. Onların çalışmaları var. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Onlara sizden bir alkış rica ediyorum.
Evet, sizin hizmetkarınızız ama şöyle de bir şey var. Garsona bahşiş verdiğinizde daha güzel hizmet ediyor. <coughs> Bizim bahşişimiz de alkış. Dolayısıyla arkadaşlarımızı ben de buradan tebrik ediyorum. Güzel işler yapıyorlar. Gece gündüz tatil vesaire demeden çalışıyorlar. Vitrine biz çıkıyoruz. Dolayısıyla bu işin arkasında büyük bir hizmet ordusunun da hizmet verdiğini, emeği olduğunu, onların emeğine de saygı anlamında teşekkür etmeyi bir borç biliyoruz. İnşallah başka güzel şeyler de yakın zamanda Karamürsel'de hayata geçmeye başlayacak. Ben anası babası buralı olan, Derince'de doğsam bile annem babam buralı ve ben mezarlıklarımız da burada. Bilmiyoruz kim ne zaman nerede ölecek, nerede yatacak ama herhalde mezarımız burada olur diye düşünüyoruz. Orada bir yerimiz olur diye düşünüyoruz. Allah hayırlı ömür versin tabii. Ama ölümü de böyle burada yaşamayınca insan istikametini kaybeder. Ölümü unutmadan da yaşamak lazım. Bu koltukların gel geç işler olduğunu, asıl olanın milletin duası olduğunu unutmadan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yolumuza devam ediyoruz. Bize sürekli bunu öğretti. Asıl olan millete hizmettir. Milletin gönlüne girmektir. Hizmet gereklidir ama yeterli değildir. Asıl olan gönüllere girmektir. Hadi gidin çalışın dedi. Her gittiğimizde de bir emriniz var mı diye sorduğumuzda bize hep daha çok çalışın. Yumruğunu şöyle sıkıp daha çok çalışın, daha çok gayret edin dedi. Ve biz de onun bize vermiş olduğu motivasyonla hem Karamürsel'imize hem diğer ilçelerimize, sahiplerine hem çalışanlarına hem terminal çalışanlarına da huzur içinde bir çalışma ortamı diliyorum. Huzurun başkenti Karamürsel'de huzurlu bir terminal noktası inşallah şehre katkı verir diyorum. Her birinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Başkanım, anı fotoğrafıyla tamamlıyorum. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Başkanım, kürsüyü alacağız ve tüm misafirlerimizle burada gerçekleştireceğimiz bir anı fotoğrafıyla terminalimizi ziyarete davet edeceğiz sizleri. Lütfen buyurunuz. Arkada dursun. Arkada mı? Böyle kalsın, böyle kalsın. Buyurun lütfen. Aslında tarihi bir fotoğraf. Tüm misafirlerimizin mümkünse, hatta böyle yanıma da gelebilirsiniz. Geniş açıyla alacaklar. Şöyle buraya da gelebilirsiniz. Buyurun lütfen. Yanı başıma da gelebilirsiniz. Hemen böyle buyurun.
Bir düş kurdum ve emek verdim yarınlara ulaşmaya.
Tarihi bir fotoğraf, önemli bir fotoğraf.
Şehir dünyam oldu, hep şans verdi yaşamaya.
Bu fotoğraf aslında terminalimizin giriş noktasında da mutlaka yer alacak. Teşekkür ediyoruz.
Ürettim, umut oldum paylaştıkça, düşlerimi sığdırdım avuçlarımın arası.
Karamürsel Terminalimizin, şehirler arası otobüs terminalimizin tanıtım törenini böylelikle tamamlıyoruz. Nasip kısmet olursa bir başka tanıtım törenimizde, bir başka hizmetimizi tanıtacağımız etkinlikte buluşmak dileğiyle mutlu günler, mutlu yarınlar diliyoruz efendim.
Mutluluktur öğrenmek, gelişmek ve üretmek. Paylaştıkça çoğalıyor sevdamız giderek.
Hayırlı cumalar dileriz. Teşekkür ederiz.
Mutluluktur öğrenmek, gelişmek ve üretmek. Paylaştıkça çoğalıyor sevdamız giderek.
Evet, şimdi terminal binamızın iç yapısını ziyaret edeceğiz ve hazırda olan bir otobüsümüz var, onu uğurlayacağız. Buyurunuz lütfen. Bir de ikramımız var hemen giriş noktada sol tarafta. Afiyet olsun. Teşekkür ediyoruz.
Düşlerim karşılık buldu, öğrendim yeteneklerimi, zenginlik gönül bağım. Gönül başka ne ister ki, bu şehir dünyam oldu. Hep şans verdi yaşamaya, mutlu şehir oldu adı. Yetti onu anlatmaya. Kocaeli benim şehrim, mutlu şehir benim evim, mutlu benim şehrim, mutlu şehir benim evim. Mutlu olmak yeterli. İyi ki varsın Kocaeli, iyi ki varsın Kocaeli, iyi ki varsın Kocaeli.